You bebeğim, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Girmem sizi. Neyse arkadaşlar, geçen hafta biraz küfür ettim ama video kanlanamadı. Yani YouTube'da oynayacağız. Bu oyunu yeni indirdim ben şu an. Bir dakika şuna. Bir dakika. Bu video nasıl diyeyim, montaj olmayacak. Geçen videoda yansın montaj. İsmimiz Bo olsun. Popo. Popo olsun. Böyle Türk bayrağın bayrağlı bir yılan yaptım. Hadi bakayım. Onlar sunucu oynamak istemiyor. Onlar sunucu öyle kasıyor ki arkadaşlar. Ama bir dahaki videolarda denerim. Öyle bakın, bu botlar bile arkadaşlar affet yani botlardan bile ben oynayamıyorum. Bak bak, bir dakika bir dakika baksam. Bak arkadaşım bak. Oğlum gelsene buraya. Bu çocuğu. Bu çocuğu gel lan. Saat bakın bu. Sonra ah. Bu programda öyle bir şey var, reklam yok, anasını eşeğim. Yani anasını anasını koyayım ya, yaşamak mı? Çiş yapmak. <laughs> Anasını çiş yapacağım. Çok saçma küfür. Adam akıllı küfür de koyamıyorum ki. Dur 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 dur, öleceğim. Durun ya. Gerizekalı çocuğu. Allah ananı öldürsen. Video inşallah kısa olmadı. Geçen bu video 6 dakika ben Momijin istiyorum. Momijin, evet Momijin diyorum ben. Çok şarjım azdı ve ya bakalım. Ne oldu? Yalan nereden çıktı? Ananı sikim. Boss'un gerçek oyunculara girdim. Evet bakın o öyle kasılıyor. Öyle varınca bile kasılıyor. <gasps> Kaç puan? Tamam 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 tamam. Lan Allah belanı versin. Orospu anası. Oğlum orospu anası ne ya? Küfür ne bilmiyorum. Aman tanrım, öldüreceğim. Allah cezanı versin. Bu çocuğu. Allah belanı versin ya. Boss sunucusunda oynamıyorum ya. Bunu da oynayacağım. Çok sevdim bunu. Atı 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 oyuncu oyuncu. Pam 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 pam. Lütfen. Gerizekalı. No. Bu çocuğunun balası orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Ananı var ya seni. İnşallah bu video banlanmaz. Pop mu ya? Gel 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 gel. Oğlum senin yüzünden puanlarım gidiyor.
Hayatımda bu kadar puan kazanabildim bu oyunda. Oğlum kafayı yiyeceğim. Allah belanı versin. Allah belanı öldürsün. Ne istiyor da? Arkadaşlar nasıl diyeyim bu? Bazı arkadaşlar bunlar nasıl diyeyim? Bu var ya nasıl diyeyim? Türk değilmiş bunlar. Ben arkadaşlar benim Azerbaycan'da benim Azerbaycan'da bir komşum. Aman tanrım oğlum sözümü bitiremiyorum. Oo, şaşırıyorum. Bacağında bir arkadaşım var. O arkadaşlar nasıl diyeyim? Türkiye'de mesela oğlum ya dur neydi lan bize? Aileci aile arkadaşlar var yok diyorlar benim. Bu Azerbaycan'da böyle şöyle söylüyorlar. Hani benim komşum var ismi de Mahmut. Mahmut da yapıyor. Oğlum şu yılana bak. İngiltere bittin lan sen. Olma çocuğu İngiltere. Allah belanı versin. Allah'ım inşallah belanı verir. Ona ne versin. Rus bu uşağı, Rus bu çocuğu. Allah ananızı sikim. Sikim ya, sikim sikim. Küfür derken bile utanmıyorum. Abla kadınlar bu videoyu inşallah izlemez. Geçen bir de arkadaşlar bir abonemiz oldu. Bir abonemiz oldu arkadaşlar. Vallahi gerçek oyuncularda oynamayacağım. Normal bizim sunucuya girelim. Bunda da bile bu kadar zor arkadaşlar. Ya baksana arkadaşım öl ya. Diyor ki burada bir normalden gelse hemen ölecek diyor da nerede yalancı ölsün. Şimdi o lan. Of sinirim var ya, üşüyorum, soğuk bir odada çekiyorum. Aa niye buraya girdim? Neyse burada deneyelim. Gel lan. Gel sen. Oğlum gel. Oğlum gelsene. Orası. Gir. Öldürdüm öldürdüm. Gerçek oyuncu olsaydı o kadar şaşırmazdım. Bunu bulamadım. Don. Gerçekten bu çeksin. Siktir.